Erhan, taze olan olaylar demişler bir seyircimiz. Nural Tekeli sormuşlar. 1. Özgecan'ın öldürülmesi. 2. İstanbul'daki bir kadının öldürülerek parçalanıp konteynere atılması.
Ya elleri kesilip kesilip Allah.
Şeyde, Beykoz'da. Yok, bu Beykoz'daki hadise hocam, başka bir şey bu da.
Korkunç bir şey. Neyse aman hepsi
3. Kapıyı çalıp yaşlı kadından bir şeyler almak için darp etme. 16 ve 17. yüzyılda yaşansaydı bunlara ne ceza verilirdi diyorlar.
Ya bunların cezası ispat edildiği takdirde çoğunun cezası ölümdür. Yani Osmanlı'da idam cezası uygulanıyor veyahut tecavüzse
kesiliyor.
cinsel organı kesiliyor. Yani Osmanlı döneminde çok ağır yaptırımlar uygulanıyor. Fakat yani bu kadar yani yapılmış büyük vahşetler vardır Osmanlı döneminde de. Devlet mahkemede ispat edildiği takdirde en ağır cezalara çarptırıyor. Türkiye'de de yakın zamana kadar idam cezası uygulanıyordu biliyorsun. Ama tabii günümüzde bu şimdi tartışılmaya başlandı. İdam cezası yeniden gelsin mi gelmesin mi vesaire diye.
Sence gelmeli mi?
Bana göre gelmeli. Yani idam cezası, hayır faşistlikle falan alakası yoktur bunun.
Faşist. Hocam sizce gelmeli mi?
Vallahi Allah vermesin, insanın bir yakınına başına bir şey gelse gelmeli der hemen.
Tabii.
Hayır. Çok şükür yakınızın başına bir şey gelmiyor ama sizce gelmeli mi?
İnşallah.
Vallahi düşünür.
Bak, diplomatik cevap ver.
Hayır demiyorum. Toptan hayır demiyorum.
Ve şunu da söyleyelim. Türkiye'de bu af müessesesi kalkmalı kardeşim.
Çünkü son zamanlarda o kadar vahşice şeyler oluyor ki yani bunları nasıl durdurmalı?
Tabii.
Nasıl durdurmalı? Bir de şeye inanmıyorum ben. Af geliyor.
Tabii.
Hop af geliyor, af geliyor. Müebbet hapse çarptırılan insanlar bir
Birkaç sene sonra.
7 sene sonra çıkıyor.
bakıyorsun 2 sene sonra çıkıyor.
Çıkıyor tabii.
Yani bu da adalet mi? Bir yandan bir insan aman
En son ne zaman geldi? Rahşan affı mıydı en son?
vallahi elle çek.
Rahşan affı vardı, ondan sonra bilmiyorum.
Sonra iyi hal bilmem ne.
Ve Osmanlı döneminde mesela şuna dikkat ediyorlar.
Yani
Bilmiyorum günümüzün hukukunda nasıldır?
ben
Aynı suçu birden fazla, aynı suçu hırsızlık gibi birden fazla işlediği zaman onun cezası daha ağır oluyor. Artık o çünkü şey olmuş, adamın mesleği olmuş. Sarkıntılık, tecavüz, şey.
El kesiyorlar mı?
El kesme biliyorsun Osmanlı İslam hukukunda hırsızlık için geçerlidir. 17 ve 18.
şeyde yok galiba.
yüzyıllarda Ömer Menekşe'nin bir araştırması var. Hırsızlık üzerine doktora tezi yaptı. Bizim Marmara Hukuk'ta 4 tane el kesme cezası rastlanmış. Genelde Osmanlı 17 ve 18'de İstanbul'da.
18'de. 4 tane.
Fakat şunu da söyleyelim. Bunların dördünde de aynı kişinin ismi var. Beyazizade diye Rumeli Kasasker'in. Bu tek recm hadisesine izin veren kişidir.
O rejimi yaptıran. Allah elini düşürmesin herifin.
Onun dışında, onun biraz sonra hikayelerini, şeylerini anlatacağız. Onun daha başka eleştirenleri de öldürtmüş. Yani Osmanlı'da el kesme cezası fazla uygulanan bir şey değil. Yani Ömer Menekşe'nin İstanbul'da tespiti 4.
Ne yapıyor? Hırsızı ne yapıyor?
Çeşitli cezalar var. Mesela Osmanlı'da ne var? Kalebentlik var.
Ne demek o?
Mesela bir kaleye hapsediyor.
Ha, kale ben.
Bir kalebent, kaleye
Çabuk söylediğin için bazı...
cezire bent var hocam.
Hocam bir daha söyler misiniz?
Tamam.
Çabuk şeyini.
Söylemeyin hocam.
Sen de söylüyorsun.
Ha, o benden hızlı konuşuyor.
Söyleyin hocam bana da.
Sen de söylüyorsun. Vallahi ikinize de uyarmak lazım.
Sizden.
Bazen
Yani adam gibi konuşun biraz da yavaş.
Ben de hızlı konuşamıyorum.
Siz bağırıyor aman hocam.
Siz de bana söyleyin.
Geçen hafta Allah.
geçen hafta hızlı değildi.
Hiç.
Haşindi.
Saddam'dan beterdi hocam. <laughs> Çok hoşlanma hocam.
Saddam'ın da sertliği kendi milletine karşıymış.
Evet. Ya işte.
Yani onu gördük. Kendi halkına zulmetmiş.
Hocam ama geçen hafta çok hoştunuz.
Öyle. Şimdi hocam kalebent cezası var. Mesela bir kaleye hapsediyor. Çanakkale'nin bir kalesine, Kütahya'nın bir kalesine, Tokat Kalesi'ne mesela onu da söyleyelim. Tokat Kalesi
Olmaz hocam.
Hapishane.
hapishane olarak kullanılıyor. Çünkü iç kale olmuş artık sınırda değil.
Ama öyle oluyor. Genellikle hep Yedikule'de.
Kazıklı Voyvoda'dan Menteşe beylerine kadar birçok kişiyi oraya hapsetmişler.
Yedikule. Yedikule'de değil mi?
Yedikule.
Hapishane.
Bunun dışında ikincisi Cezire Bent var mesela, ada hapsi. Bunun dışında sürgün var. Para cezası var. En önemlisi dayak var. Mesela çok yoğun şekilde dayak cezası
O resmi verelim ilk önce. Dayak resmini verdim ben bir iki tane.
uygulanıyor.
Ha hoca o şeyle sizden rica edeyim. Ona ne resmi? Çünkü bunlar doğru dürüst resimler.
Evet. O
İlk önce o dayak resmini hani verir misin? Nurhan Hoca anlatacak.
Tahmin ediyorum.
falaka resmi. Evet.
Bilirsiniz falak şey.
Şu.
Mesela bu.
Bu şey Avrupa resmi bunlar. Avusturya.
Avusturya'da.
Ha. Bak güzel. Çünkü minyatür değil.
O rahmetli Metanat bunların bir kısmını yayınlamış. Bunlar 2-3 albüm.
Ondan zaten.
Bunlardan bir tanesinin tıpkı basımı yapılmış, o bende var hocam.
Evet.
Yavaş Erhan yavaş Allah aşkına.
Yani o aslında bunların tamamını toplamak lazım yani.
Oy, o kadar çok var.
Bu mesela büyük ihtimalle işkembe geçirilmiş kafaya, zina davası bu.
Zinadır evet.
Zina davası, eşeğe ters bindirilmiş. Teşhir ediliyor.
Hemen yazıyorlar zinadi zina. Zina evladım zina. Yani o
Bu
Mesela burada bir
kadar da
falaka.
dayak daha, falaka.
bu falaka değil bu.
Bir şimdi Ne ya?
Bu dayak bu.
Dayak mı?
Heh, bir dayak da bu.
Ha, kadın böyle dövülüyor.
Bu kadın ne halt etmiş? Bu fuhuş galiba bu.
Bilemiyorum. Yani.
Eteğini kaldırıp vuruyor. Bak.
Evet şey bu.
Altında şalvarı. Hı.
Metin Bey'in yayınladı bunu rahmetli şey. Fuhuş öyle bir şeydi evet.
Metin Andın, evet.